Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar önceki Hileli Brawl Stars oynamıştık. Bugün arkadaşlar Hileli Brawl Stars arkadaşlar Hey bir modda yükleyebilirsiniz arkadaşlar bu Hileli Brawl Stars. Ve orada demiş ki arkadaşlar oyunun bir güncelleme gelmiş. Ve oyuna hem Meo hem de efsane bir karakter Kenji gelmiş. Yani bu daha bilmiyorum gerçek Brawl Stars geldi mi? Gerçek Brawl Stars gelmedi alamıyorsanız yükleyin bunu ve Kenji'yi burada oynayın. Bugün burada hem Meo oynayacağız hem de Kenji oynayacağız. Bakalım ne olacak. Hemen arkadaşlar benim karakterlerimi göstereyim. Hepsi hiper şarjlı ama hepsi değil. Gus falan bazılarına şey. Bu arada arkadaşlar kendim böyle parayla hepsini böyle yaptım. Diğerlerini yükseltemedim işte, param yetmedi ama bugün paramı ne için biriktiriyorum? Şu iki karakter için. Abi efsanevi geliyor ya. Acaba nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Ölümsüz bir şeyler diyorlar arkadaşlar ama biz bunu şimdi evet. Biraz ses açalım. Evet. Arkadaşlar hemen buradan kredilerimizi alalım ve öncelikle Meyve açalım. Oturacak gibi ya. Şunu Kenji için alacağım. bin yedi yüz, bin sekiz yüz ve Meo açıldı. Yeni karakter Meo, gizemli karakter. Oyunu dediğim efsane açılıyor. Abi Kenji. üç bin sekiz yüz kredi toplamamız lazım Kenji için. Kenji'yi bu bölüm yapabilir miyiz bilmiyorum. Ama yapacağız gibi. Ne kostümleri lan? Surge'ün kostümü mü? Oha, değişik Surge'ün yüzü gözüküyor anasını satayım. Şurada bir tane Surge kostümü vardı. Onu. Şurada bir tane efsane var. Allah'ım bakın buradan Kenji çıkartır mıyız? Aga be, harika kostüm geldi galiba. Evet. Bundaki paraları toplayalım. Şimdi şeyi falan yükseltmek için. Abi yeter lan kostümler. Gelip duruyor ya. Yeni sezon modu çok güzel. Arkadaşlar ben bu arada şey gerçek Brawl Stars'ta Meo'yu çıkardım. Onun da videosunu çekerim yarın. Yarın dedim. Hani yarın çekerim videosunu. Sonra paraları toplayalım. Paralar bizim için önemli arkadaşlar. Şimdi güç puanı falan var. Şimdi Meo aç, Meo hocam. E, Kenji için arkadaşlar bin kredi lazım. Onun için yine açamadık. Hani biraz uğraştırmamız lazım. Uğraştırmamız lazım Kenji için. Yani arkadaşlar ben videoyu yarına atlatmayacağım. Direkt arkadaşlar videoyu ben şey yarın yapacağım. Orada bir tane paylaşacağım. Yarın yapacağım arkadaşlar. Ama şeyde yapacağız. Meo'yu gördüğünüz gibi yükseltmemiz için kırk iki bin tane paramız var. Şimdi seksen üç karakterimiz oldu. Tek bir tane karakterimiz kaldı. Meo'yu görmem lazım. Meo nerede? Meo, Meo, Meo.
Meo nerede lan? Lan fare neredesin? Gizemli karakterlerin içindedir ama yok gizemli karakterlerin içinde. Ha burada oğlum görmüyor. Vokal küçük ya.
Let's dig up some trouble.
Yükseltme puanımız çok az.
Activate tunnel vision.
Neyse geri kalanını elmas yükseltiriz.
Activate tunnel vision.
Oo bir on bir seviye. Arkadaşlar şimdi emeklerimde Kenji açmayacağım. Bir maç Meo ile oynayalım. Hatta Meo ile kostümünü de alalım. Ama kostümü
Sanitation rocks the nation.
elmasla almayacağım. Direkt bunu alacağım. Direkt şu peynir şeyi aldık. Şimdi seç diyoruz ve hemen gidelim. Çift hesap, tek hesaplaşmaya girelim. Bir maç oynayacağız. Ve sonra yarın yarın atacağım arkadaşlar ama videoyu durdurmayacağım. Oha, herkese Kenji var. Abi siz nasıl açtınız Kenji'yi? Allah'ıma herkese Kenji var. Abi. Şu an Kenji var abi, şaka gibi. Acaba nasıldır Kenji? Kenji güzeldir abi, herkese Kenji var, gelmeyin lan. Baksana şunu, oha. Çocuğu gördünüz mü? Abi bunlar ne böyle? Kız da sıçacak ağzına. Abi bekleyin lan, ben de onu aldığımda göreceksiniz siz. Abi bunlar takım arkadaşı oldular.
I know all your secrets.
Abi öldüm. Abi bunlar nasıl bir Kenji? Hepsi Kenji lan bildiğin. Arkadaşlar ne o güzel ama.
Let's dig up some trouble.
Hemen arkadaşlar ben yarına gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Herkeste Meo vardı dün hatırlarsanız arkadaşlar. Ben şimdi Kenji on dokuz elmasa düşmüş. üç bin yedi yüz kredi almış. Ama bizim burası yenilendiği için bir kredi bastığımda Kenji açılıyor. Yeni karakterimiz Kenji, hayırlı uğurlu olsun ve bu karakterler geldi. Şimdi güç puanları alalım. Kostüm için şöyle şeyler alalım. yüz kredi şöhret için alalım. Neyse kredileri boş ver, şimdi biz hemen paraları toplayalım. Güç puanlarını toplayalım. Bunlar lazım oluyor. Şimdi Kenji'yi yükselteceğiz ya. Dur. Başka nerede bir şey var? Burada paralar var. Güç puanları. Hadi buradan bir kredi şöyle bir şey gelsin. Bir para. Dünya şöhreti üç olduk. Mükemmel.
Arkadaşlar paraları topladık. Bayağı bir para var şu an bizde. Bir tane efsane açalım bakalım. Belki kostüm gelir. Para geldi. Cennete mi geldi?
I'm on another level.
Cennete geldi. Çok paraya benziyor. Evet arkadaşlar, karakterimizi fullledik. seksen dört dokuz. Dur, ne oluyor? Evet, o efsane karakter Kenji burada abi. Yükselt, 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 yükselt. Keşke hiper şarj olsaydı. Yükselt, yükselt. Ekranı biraz şey yapalım arkadaşlar. Bir dakika, şu şekilde. Heh. Şimdi şuradan aksesuar alalım ona bir tane. Direkt yapıştırır, bir şey olmaz. Şimdi ben buradan kalkan alacağım ona. Hep kalkan zaten güzeldir. Ve şöyle güç falan alalım. Bir tane ileri marş. O da güzeldir. Eşya olarak almışız zaten. Kostüm var bunun. Var. Meyve Samurai Kenji. Elmas almayacağım tabii ki de. Kendimi aldım ve Kenji'yi bugün Kenji'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi bismillah deyip tek hesaplaşma yerine neye girelim? Bir şey atalım mı lan? Şey, yeni sezon. Aşamalı mı atsak ya? Bir knockout oynayalım bakalım. Bak yine herkese Kenji olacak ha. İzle. Abi ben demedim mi? Bizim takım hepsi Kenji ama aa böyle ilerliyor, böyle de vuruyor. Abi öldüm ama oğlum ben hiçbir şey anlamadım ki ama. Aa arkadaşlar hiçbir şey anlamadım ben.
Oh, smashed it, mate.
Bekleyin bir daha alalım. Bakın şöyle ilerliyor, şöyle vuruyor. Ha böyle ilerleteceğim, böyle vuracağım. Ama böyle böyle yaparsan abi ben bir şey anlayamadım ki, ben oynayamıyorum ki bunu. Kenji yani Chester gibi oynayana güzel. Vur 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 vur. Oha, balık kesiyor gibi. Balık gördünüz mü? Balık oldu galiba. Abi ben niye bir şey yapamıyorum ya?
Oha, balık kestim. Aa, ilk defa öldürdüm. Heh, şimdi anladım. Balığı şöyle ortadan ikiye falan kesiyor. Abi öldüm. Öldüm. Yok yok. Arkadaşlar güzel karakter ama hiçbir şey anlayamadım. Anlamında ne biliyor musunuz? Hani güzel karakter. Mükemmel. Ben bayağı beğendim. Hem samuray anlamında hem de bu arada güzel karakter. Bunun devamını istiyorsanız arkadaşlar. Bunun da arkadaşlar bakın. İlk karakter geldi ya. Bunun arkadaşlar. Bakın bunun devamını istiyorsanız bu videoya arkadaşlar bin izlenme gelsin. Devamını çekeceğim. Ve hatta devamı yerine arkadaşlar gerçek Brawl Stars'ta Meo aldım diye bir video çekeceğim. Bin izlenme gelirse. Hadi bekliyorum izlenmeleri. Arkadaşlar videomuz bu kadar da hoşça kalın ve bay bay.